Gaia, Toprak Ana, tüm yaşamın ve yaratılışın kadim kaynağı. Sevgili dostlar, Aylak Akademi'nin evrenin en temel ve yaşamsal gücüne, her şeyin filizlendiği, beslendiği ve büyüdüğü o kadim kaynağa, yeryüzünün ruhuna uzanan bir yolculuğa hoş geldiniz. Bugüne dek Yunan mitolojisinin görkemli panteonuna daldık. Olimpos'un kudretli hükümdarlarından, yeraltı dünyasının gizemli kralına, bilge savaşçı Athena'ya, aşkın büyüleyici tanrıçası Afrodit'e, avın gözü pek tanrıçası Artemis'e, ışığın tanrısı Apollon'a, anaç Demeter'e, coşkun Dionysos'a, kurnaz Hermes'e, usta Hephaistos'a, huzurlu Hestia'ya, tutkulu Ares'e, bilge Keiron'a, güçlü Herakles'e, zeki Odysseus'a, şanlı Ahilleus'a, aşkın tanrısı Eros'a, yeraltı bekçisi Kerberos'a, zamanın titanı Kronos'a, anaç Rhea'ya, varoluşun kaynağı Kaos'a ve göklerin kadim hükümdarı Uranos'a, hatta en derin zindan Tartaros'a kadar pek çok figürle tanıştık. Mitolojinin derinlikleri hala keşfedilmeyi bekleyen, her biri kendi alanında önemli ve ilgi çekici figürlerle dolu. Şimdi tüm varoluşun annesi, toprağın ta kendisi olan ve yaşamı kucaklayan eşsiz bir kozmik varlıkla tanışma zamanı. Gaia. Kanalımıza abone olarak ve videomuzu beğenerek bize destek olun lütfen. Yeryüzünün, yaşamın ve yaratılışın sırlarını, mitlerin en derin köşelerine birlikte ulaşalım. Bugün Yunan mitolojisinin en temel ve evrensel figürlerinden birini, Gaia'yı, Latince Terra veya Tellus, tüm anaç gücü, bereketi ve kozmik önemiyle mercek altına alacağız. Onun olağanüstü ve tekil kökeninden, eşi Uranos'la olan ilişkisinden, çocuklarına uygulanan zulme karşı gösterdiği tepkiden, nesiller arası iktidar mücadelelerindeki rolünden, sembollerinden, kültürel ve felsefi anlamına kadar her yönünü detaylıca irdeleyeceğiz. Gaia sadece bir tanrıça değildir. O yeryüzünün, doğanın ve yaşamın kendisinin canlı bir sembolüdür. Hazır mısınız? Yaşamın ve bereketin çağrısıyla Gaia'nın uçsuz bucaksız ve yaşamsal dünyasına adım atıyoruz. Gaia'nın olağanüstü ve kadim kökeni, toprağın yaratılışı. Yunan mitolojisindeki Gaia kavramı hem bir kozmik varlık hem de tüm yaşamın temelini oluşturan toprak ananın kişileşmiş halidir. O, tüm evrenin başlangıcındaki en temel ve ilkel unsurlardan biridir. Onun hikayesi sadece bir mit değil, aynı zamanda varoluşun ta kendisinin felsefi bir yorumudur. Kaostan yükseliş. Varoluşun ilk nefesi, Hesiodos'un Theogonia, Tanrıların Doğuşu adlı destanında açıkça belirtildiği gibi, kozmik düzenin başlangıcında her şey kaos ile başlar. Kaos sadece boşluk veya hiçlik değil, aynı zamanda potansiyelin de ta kendisidir. Ondan sonra ise geniş göğüslü Gaia toprak, sonra da yeraltı dünyasının en derin yerindeki Tartaros ve arzu uyandıran Eros doğdu.
Bu dizeler, Gaia'nın kaostan sonra ortaya çıkan ilk ve en önemli kozmik varlıklardan biri olduğunu güçlü bir şekilde ortaya koyar. O, hiçlikten varlığa geçişin, belirsizlikten somutluğa dönüşümün simgesidir. Felsefi açıdan bakıldığında, Gaia'nın doğuşu, kaostan düzenin, potansiyelden tezahürün ilk adımıdır. Ebeveynsiz yaratıcı, Partenogenez mucizesi. Gaia, diğer tanrı ve varlıklardan farklı olarak kendiliğinden ve ebeveynsiz olarak var olmuştur. Bu onu eşsiz kılar. O ne bir tanrının eseri ne de bir yaratıcının ürünüdür. Bu kendiliğinden varoluş ona sonsuz ve bağımsız bir yaratım gücü bahşeder. Gaia kendi kendine Uranos'u gökyüzü doğurur. Böylece yeryüzü üzerine uzanan bir gökyüzüne kavuşur. Ardından uçsuz bucaksız ve derin Pontos'u deniz ve heybetli Orea'yı dağlar meydana getirir. Bu varlıklar evrenin temel coğrafi ve göksel yapılarını oluşturarak kozmosun ilk hatlarını belirler. Gaia, tüm evrenin doğurganlık ve yaratım gücünün temelidir. Bir ilke olarak evrenin ve yaşamın temelini atmıştır. Kozmik birlik ve en eski lanet, Gaia ve Uranos. Daha sonra Gaia, kendi oğlu ve ilk yaratımı olan Uranos ile birleşir. Bu birliktelikten ilk tanrı kuşağı olan güçlü titanlar, tek gözlü devler olan kikloplar, yaratıcı ustalar ve demirciler ve yüz kollu, elli başlı devasa varlıklar olan hekatonkirler doğar. Bu ilişki, günümüz ahlaki normlarının çok ötesindedir. Mitolojinin bu erken aşamalarında doğanın kendi içinde birleşerek yeni formlar üretmesini simgeler. Ancak bu kozmik birleşme aynı zamanda bir lanetin de başlangıcıdır. Nesiller arası iktidar mücadelesi ve korkunç bir baba figürünün zulmü. Bu köken, Gaia'nın karakterini ve rollerini derinden etkiler. Anaç güç, tüm varoluşun annesi, tüm tanrıların ve insanların kökenidir. Bereket ve yaşam, toprağın verimliliğini, yaşamın sürekliliğini ve büyüme gücünü temsil eder. O tüm canlıların besleyicisidir. Koruyucu ve adalet arayan, çocuklarına uygulanan zulme karşı tepki göstermesi, onun koruyucu ve kozmik adaleti arayan yönünü vurgular. Bu efsanevi doğuş, Gaia'nın eşsiz gücünü ve Yunan mitolojisindeki merkezi, yaşamsal ve kutsal konumunu pekiştirir. O sadece bir tanrıça değil, aynı zamanda yeryüzünün, yaşamın, yaratıcılığın ve evrensel anaçlığın canlı bir sembolüdür. Peki bu sonsuz yaratıcı güç, aynı zamanda nasıl bir yıkımın ve isyanın tohumlarını ekebilir? Hakimiyet alanları, sorumlulukları ve temel lakapları. Toprağın nefesi, Gaia'nın krallığı, sadece fiziksel toprakla sınırlı değildir. Tüm yeryüzünü, doğayı, bitkileri, hayvanları ve yaşamın kendisini kapsar. O, evrenin en temel ve yaşamsal gücüdür ve bu alanlarla ilişkili pek çok sorumluluğu ve gücü de beraberinde getirir. Onun temel alanları ve bu alanlarla ilişkili epitetleri, lakapları, unvanları onun çok yönlü gücünü ve önemini gösterir.
Toprak Ana, en belirgin özelliği ve rolüdür. Yeryüzünün, toprağın, dağların, nehirlerin ve tüm doğal oluşumların kişileşmiş halidir. O, köklerin tutunduğu, medeniyetlerin yükseldiği ve canlılığın nefes aldığı zemindir. Antik toplumlarda toprağa duyulan bu saygı ve bağımlılık, Gaia'nın kültünü de güçlendirmiştir. Doğurganlık ve bereket, bitkilerin büyümesini, mahsullerin filizlenmesini ve genel olarak yaşamın devamlılığını sağlar. O, tüm canlıların besleyicisidir. Annesel kucağı tüm türleri barındırır ve besler. Bu rolü, genellikle zenginlik ve bolluk sembolü olan bir bolluk boynuzu, kornukopya ile özdeşleştirilir. Bu, toprağın sonsuz cömertliğini ve insanlığa sunduğu yaşamı simgeler. Yaratılış ve yaratıcılık. Kendiliğinden varlıklar üretme yeteneği ve sayısız çocuğa sahip olması, onun sonsuz yaratıcı gücünü gösterir. Gaia, sadece ilkel varlıkları değil, aynı zamanda daha sonraki mitlerde pek çok canavarı ve doğa ruhunu da doğurarak evrenin biyolojik çeşitliliğinde temelini atmıştır. Depremler ve doğal afetler. Gaia sadece şefkatli bir ana değildir. Bazen kendi çocuklarına yapılan haksızlıklar veya kozmik düzendeki dengesizlikler nedeniyle öfkelendiğinde yeryüzünü titretebilir, dağları sarsabilir ve diğer doğal afetlere neden olabilirdi. Bu, doğanın sadece cömert değil, aynı zamanda kontrol edilemez ve yıkıcı bir güce sahip olduğunu da gösterir. Onun öfkesi, kozmik adaletin tecellisidir. Kehanet ve bilgelik. Bazı mitlerde, dünyanın kalbi sayılan ve geleceği gören bir yer olan Delphi'deki ünlü kahinliğin ilk sahibi olarak anılır. Bu, onun derin bilgeliğini, kozmik hafızasını ve geleceği görme yeteneğini gösterir. Gaia'nın bilgeliği, doğanın döngülerinden ve evrenin en eski sırlarından kaynaklanır. Yeminlerin koruyucusu. Yeminler genellikle Gaia üzerine edilirdi. Çünkü o, yemin bozanları cezalandırma gücüne sahipti. Onun adıyla yapılan bir yemin, tüm yeryüzünün ve evrenin tanıklığında yapılmış sayılırdı. Zira yeryüzü yalanı barındırmazdı. Gaia, bu çok yönlü alanlarıyla Yunan mitolojisinde eşsiz bir yere sahiptir. O bir ilke olarak yaşamın kaynağını, anaç gücü ve evrensel doğanın temelini temsil eder. Onun varlığı sadece mitolojik bir figür değil, aynı zamanda antik Yunan'ın doğaya ve varoluşa bakış açısının bir yansımasıdır. Gaia'nın en önemli mitleri. Nesiller arası kanlı iktidar döngüsü. Gaia'nın mitolojik hikayeleri, özellikle kendi çocuklarına yapılan zulme karşı gösterdiği tepki ve nesiller arası iktidar mücadelelerindeki kilit rolü etrafında döner. Bu hikayeler sadece tanrıların dramını değil, aynı zamanda evrensel güç mücadelelerinin ve döngüsel adaletin bir yansımasını sunar.
Uranos'un zulmü ve annenin intikamı. Gaia'nın ilk ve en büyük acılarından biri, kendi oğlu ve eşi Uranos'un zulmüyle başlar. Uranos, kendisinden doğan bazı çocuklardan, özellikle de tek gözlü kikloplar ve yüz kollu, elli başlı hekatonkeirlerden dehşete kapılır. Bu korkunç görünümlü yavrularını doğar doğmaz Gaia'nın derin rahmine, yani kozmik zindan Tartaros'a hapseder. Bu durum, Toprak Ana için dayanılmaz bir acıya dönüşür. Kendi içinde hapsedilmiş çocuklarının çığlıkları, yeryüzünde bitmeyen sarsıntılara neden olur. Bu sarsıntılar, Gaia'nın hem fiziksel acısını hem de evrensel adaletsizliğe duyduğu öfkeyi yansıtır. İşte tam bu noktada bir anne olarak Gaia'nın sabrı tükenir ve korkunç bir intikam planı kurar. Bu plan, sadece annelik şefkatiyle değil, aynı zamanda kozmik düzenin yeniden sağlanması arzusuyla da şekillenir. En küçük Titanoğlu olan Kronos'u yanına çağırır. Kronos'un içinde filizlenen babasına karşı duyduğu nefreti hisseder ve ona babasını hadım etmesi için keskin, elmas bir orak verir. Bu orak, Gaia'nın kendisinden, toprağın en derin katmanlarından gelmiş, yıldızlardan daha keskin bir araçtır. Bu, mitolojideki nesiller arası ilk büyük ve kanlı iktidar mücadelesinin fitilini ateşler. Uranos'un hadım edilmesi ve yeni doğuşlar. Kronos, annesinin verdiği orakla babası Uranos'u pusuya düşürür ve hadım eder. Bu eylem sadece Uranos'un baskıcı yönetimini sona erdirmekle kalmaz, aynı zamanda evrenin geleceğini de kökten değiştirir. Uranos'un kanı yeryüzüne, yani Gaia'nın üzerine düşer. Bu kanlı damlalardan korkunç Erinyesler, intikam tanrıçaları doğar. Onlar, babalarına, annelerine veya aile büyüklerine karşı işlenen suçları sonsuza dek takip edecek, suçluları kovalayacak ve onlara akıl almaz işkenceler yapacak varlıklardır. Kanın aktığı yerden ayrıca devasa, dağlar gibi gigantlar ve diş budak ağacı perileri olan Meliae nimfler de doğar. Uranos'un cinsel organlarının denize düşmesinden ise denizin köpüklerinden güzelliğin ve aşkın tanrıçası Afrodit yükselir. Bu olaylar silsilesi, Gaia'nın hem yaratıcı hem de yıkıcı gücünün en çarpıcı örneklerinden biridir. Bir zulümden intikam almak isterken bir yandan da yeni hayatları ve yeni güçleri de beraberinde getirmiştir. Kronos'un zulmü ve Zeus'un kurtarılması. Ancak nesiller arası lanet burada bitmez. Kronos, babasını devirmenin bedeli olarak kendi çocukları tarafından tahttan indirileceği kehanetiyle yüzleşir. Bu kehanet onu babası Uranos gibi paranoyak bir tirana dönüştürür. Kendi çocuklarını doğar doğmaz yutmaya başlar. Hestia, Hera, Hades, Poseidon ve Demeter gibi gelecekteki Olimpos tanrılarını yutan Kronos, Gaia'nın kalbine bir kez daha derin bir acı verir. Gaia, bu kez gelini Rhea'ya yardım ederek en küçük torunu olan Zeus'u kurtarır.
Rhea'nın çaresizliği karşısında Gaia, bilgece bir plan yapar. Rhea'ya, Girit adasındaki gizli bir mağarada Zeus'u gizlemesini ve Kronos'a bir kundak bezine sarılmış bir taş yutturarak onu kandırmasını öğütler. Zeus, Girit'te Amaltheia adlı bir keçi tarafından beslenir ve Kuretes adı verilen savaşçı ruhlar tarafından korunur. Bu, Olimposluların yükselişine giden yolu açan kritik bir hamledir ve Gaia'nın bitmek bilmeyen gücünün ve stratejik zekasının bir kanıtıdır. Heşk, Titanomakia ve Gaia'nın değişen desteği. Zeus büyür ve babası Kronos'u devirerek Olimposluların yükselişine giden yolu açar. Olimposlular ve Titanlar arasında 10 yıl süren büyük savaş, yani Titanomakia başlar. Gaia'nın bu savaştaki rolü ise karmaşıktır. Başlangıçta Zeus'u destekler ve ona çok değerli öğütler verir. Hatta Uranos'un Tartaros'a hapsettiği Kikloplar ve Hekatonkeylerin serbest bırakılmasını tavsiye eder. Bu varlıklar Zeus'a yıldırımı, Poseidon'a üçlü mızrağı ve Hades'e görünmezlik miğferini yaparak Olimposlulara üstünlük sağlarlar. Ancak Zeus'un mutlak iktidarından ve Titanları da Tartaros'a hapsetmesinden sonra Gaia'nın tutumu değişir. Tıpkı Uranos gibi Zeus'un da kendi çocuklarına zulmettiğini ve kozmik dengeyi bozduğunu düşünür. Gaia'nın son öfkesi. Typhon ve Echidna'nın doğuşu, Zeus'un mutlak gücünden ve Titanları Tartaros'a hapsetmesinden rahatsız olan Gaia, bu kez Olimposlulara karşı döner. Sonunda doğanın dengesinin kendi istediği gibi olmadığını düşünen Gaia, yeryüzünün en korkunç canavarlarını doğurur. Bu canavarlar Typhon ve Echidna'dır. Typhon, yüzbaşlı, kanatlı, yılan bacaklı ve dağları bile sarsabilen korkunç bir yaratıktır. Echidna ise yarı kadın yarı yılan görünümlü, tüm mitolojik canavarların annesidir. Bu ikili, Olimpos'u alt etmeye çalışır ve tanrılar arasında büyük bir paniğe neden olur. Sadece Zeus'un kudreti, Typhon'u Tartaros'a hapsetmeyi başarır. Gaia'nın bu hamlesi, kendi çocuklarına karşı dönmek onun sadece bir anne olmadığını, aynı zamanda doğanın yıkıcı ve kontrol edilemez gücünü temsil ettiğini gösteriyor. Bu, bir intikam hikayesi mi? Yoksa doğanın kendisine karşı gelenlere karşı verdiği kaçınılmaz bir savaş mıydı? Doğa, her zaman kendi dengesini mi arıyordu? Devlerin doğuşu, Gigantomakya. Uranos'un kanından doğan gigantlar, Gaia'nın dolaylı bir yaratımı olarak görülür ve Olimposlulara karşı savaş açarlar. Bu savaş Gigantomakya, tanrılarla devler arasındaki bir başka kozmik çatışmayı temsil eder. Gaia, kendi soyundan gelenlerin her zaman iktidar için savaşmasını izlemiştir. Bu, onun sadece bir şefkatli ana değil, aynı zamanda kozmik düzenin ve gücün de acımasız bir bekçisi olduğunu gösterir.
Gaia'nın mitleri, onun karakterinin karmaşıklığını ve anaçlığın, direnişin, yaratıcılığın ve kozmik adaletin gücünü gözler önüne serer. Onun hikayesi, mitolojinin derinliklerindeki en temel çatışmaları ve döngüleri yansıtır. Gaia kültü, tapınma ve toplumsal yeri, toprağın kalbi. Gaia'ya tapınma, Antik Yunanistan'da oldukça yaygındı çünkü o tüm yaşamın kaynağı ve bereketin garantörü olarak görülüyordu. O, tanrılar panteonunun en eski ve en temel üyelerinden biriydi ve kültü, Olimposluların yükselişinden çok daha önceye dayanıyordu. Toprak Ana tapınımı. Tüm tarım toplulukları için vazgeçilmez bir tanrıçaydı. Tarlalarda mahsullerin verimli olması, ekinlerin büyümesi ve toprağın cömertliği için ona adaklar sunulurdu. Çiftçiler, yeni ekim dönemlerinden önce Gaia'ya dualar eder, toprağın kendilerine bereket getirmesi için kurbanlar sunarlardı. Hasat zamanında ise şükranlarını sunarlardı. Kehanet tanrıçası, Gaia, bilgeliğin ve kehanetin de kaynağıydı. Delphi'deki ünlü kahinliğin Pythia'nın kehanetleri ilk sahibi olarak anılır. Efsaneye göre Apollon orayı ele geçirmeden önce Gaia orada kendi kahinlerini barındırırdı. Bu, onun bilgeliğini ve geleceği görme yeteneğini gösterir, zira toprağın derinlikleri evrenin sırlarını barındırırdı. Yeminlerin koruyucusu. Yeminler genellikle Gaia üzerine edilirdi. Çünkü o, yemin bozanları cezalandırma gücüne sahipti. Onun adıyla yapılan bir yemin en kutsal ve en bağlayıcı yeminlerden biri olarak kabul edilirdi. Yemin bozanlar, Toprak Ana'nın lanetine uğrayacağına inanılırdı. Olimpos ve yer tanrıçası, hem göksel tanrıların annesi olması hem de yeryüzünün ta kendisi olması nedeniyle hem Olimposlular hem de yer tanrıçaları arasında önemli bir yere sahipti. O, kozmik hiyerarşinin hem en temel hem de en üst düzeyindeki figürlerden biriydi. Gaia'nın varlığı, Yunanistan'ın tarım toplumuyla, doğa döngüleriyle ve kozmik düzenin kökenleriyle derinden bağlantılıydı. Onun kültü, insanlığın doğaya olan bağımlılığının ve saygısının bir yansımasıydı. Gaia'nın sanat ve edebiyatta temsili, evrenin yüzü. Sanat ve edebiyatta Gaia genellikle olgun, onurlu ve anaç bir kadın figürü olarak betimlenir. Genellikle topraktan yükselirken veya çocuklarıyla çevrili olarak gösterilir. Onun suretinde doğanın gücü ve zarafeti birleşir. Görsel sanatlar. Antik Yunan heykel sanatında ve vazo resimlerinde Gaia, genellikle cömert, güçlü ve besleyici bir figür olarak tasvir edilir. Bazen topraktan çıkan bir figür olarak etrafında çocukları titanlar veya bitkilerle çevrili olarak gösterilir.
Uranos'un hadım edildiği sahnelerde acı çeken ama aynı zamanda intikamını alan bir figür olarak yer alabilir. Onun temsilleri genellikle doğanın döngülerini ve yaşamın sürekliliğini vurgular. Edebiyat. Hesiodos'un Theogonia destanı, Gaia'nın kökenini, kendi kendine yarattıklarını, Uranos ile ilişkisini ve çocuklarını koruma çabasını en detaylı ve kapsamlı şekilde anlatır. O, bu eserde evrenin ilk yaratıcısı ve güçlü bir anaç figür olarak tasvir edilir. Aiskilos'un tragedyalarında, özellikle zincire vurulmuş Prometheus gibi, Gaia'nın bilgeliği ve kehanet yeteneği vurgulanır. Prometheus gibi isyancılara bile akıl veren bilge bir varlık olarak karşımıza çıkar. Ovidius'un Dönüşümler, Metamorphosis adlı Roma eserinde de evrenin oluşumundan ve Gaia'nın rolünden bahsedilir. Roma mitolojisindeki karşılığı Terra veya Tellus olarak anılır. Çağdaş kültürde yansımalar, Gaia'nın etkisi modern edebiyatta, Rick Riordan'ın Percy Jackson serisi gibi fantastik romanlarda, genellikle güçlü ve bazen de düşman bir toprak ana figürü olarak, sinemada, Titanların Savaşı gibi filmlerde kozmik bir güç olarak ve video oyunlarında yerini korur. Gaia hipotezi gibi bilimsel kavramlara da adını vermiştir. Bu da onun evrensel ve yaşamsal önemini gösterir. Modern dünyada çevre bilinci arttıkça Gaia'nın gezegenimizi canlı bir varlık olarak görme fikri yeniden popülerlik kazanmıştır. Gaia'nın felsefi ve sembolik anlamı, kozmik bir ders. Felsefi açıdan bakıldığında Gaia pek çok derin anlam taşır. O sadece bir tanrıça değil, aynı zamanda yaşamın, yaratıcılığın, doğanın, anaçlığın ve kozmik dengenin kişileşmiş halidir. Onun hikayesi, insanlığa evrenin doğası, güç döngüleri ve yaşamın sürekliliği hakkında kadim dersler verir. Evrensel ana ilke, tüm varoluşun kaynağı, yaşamın temelini ve besleyicisi olan evrensel ana ilkeyi temsil eder. O, her şeyin filizlendiği, beslendiği ve büyüdüğü kutsal dişi enerjidir. Yaratıcılık ve doğurganlık, sonsuz bir yaratıcı potansiyele sahiptir. Her şeyin ondan doğması ve onun tarafından beslenmesi, yaşamın sürekliliğini ve bolluğunu sembolize eder. Gaia, doğanın tükenmeyen yaratıcılığının ve sürekli yenilenme yeteneğinin vücut bulmuş halidir. Kozmik adalet ve denge. Çocuklarına yapılan zulme karşı çıkması ve kozmik düzende dengeyi yeniden sağlamak için müdahale etmesi, doğanın kendi adaletini ve denge arayışını yansıtır. Gaia, evrensel bir dengeleyici kuvvettir. Bu denge bozulduğunda onu restore etmek için acımasızca harekete geçebilir. Döngüsel yaşam, doğanın doğum, büyüme, ölüm ve yeniden doğuş döngüsünü temsil eder. Bitkilerin her bahar yeşermesi, toprağın her hasattan sonra kendini yenilemesi gibi Gaia da yaşamın bitmeyen döngüsünün simgesidir.
Direnç ve güç. Uranos'un ve Kronos'un zulmüne karşı gelmesi, doğanın ve anaç gücün zorbalığa karşı direncini ve gücünü gösterir. Gaia ne kadar ezilirse ezilsin, her zaman kendini yeniden toparlayan ve adaleti arayan bir güçtür. Bu, doğanın yıkıma karşı gösterdiği şaşırtıcı dirence de bir göndermedir. Sonuç ve gelecek adımlar. Sonsuz döngünün çağrısı. İşte toprağın, anaçlığın ve tüm yaşamın kadim kaynağı Gaia'ya dair kapsamlı incelememiz bu sevgili dostlar. Onun olağanüstü ve tekil kökeninden, eşi Uranos'la olan ilişkisinden, çocuklarına uygulanan zulme karşı gösterdiği tepkiden, nesiller arası iktidar mücadelelerindeki rolünden, sembollerinden kültürel ve felsefi anlamına kadar pek çok katmanı ele aldık. Gaia, Yunan mitolojisinin en ikonik, en kadim ve en derinlemesine işlenmiş figürlerinden biridir. Gaia'nın hikayesi, yaşamın gücünü, doğanın direncini, anaçlığın kutsallığını ve kozmik dengenin önemini bize hatırlatır. O her birimizin yaşam kaynağımızla ve doğayla olan ilişkimizi temsil eden bir ilham kaynağıdır. Peki, bu hikayenin en büyük ironisi ne biliyor musunuz? Gaia, evrenin ve tüm yaşamın anasıdır. Ama o aynı zamanda kendi çocuklarının acılarının ve babalarının devrilmesinin de mimarıdır. Onun hikayesi aslında tüm nesiller boyu devam eden bir laneti başlattı. Her yeni neslin kendisinden önceki nesli devirerek iktidara gelmesi. Kronos'un Uranos'u devirmesi, Zeus'un Kronos'u devirmesi. Bu bir kader miydi, yoksa Gaia'nın bizzat dokuduğu sonsuz bir döngü mü? Aylak Akademi olarak bu mitolojik serüvende Olimpos'un ana panteonunu, bilge figürleri, destansı kahramanları ve önemli varlıkları inceledik. Gaia gibi en kadim ve kozmik figürlere de değinmeye devam ediyoruz. Yunan mitolojisi, hala keşfedilmeyi bekleyen, her biri kendi alanında önemli ve ilgi çekici hikayelerle dolu. Bir sonraki adımda Aylak Akademi'nin merceğinden, toprağın ve denizin kadim varlıklarından biri olan Gaia'nın kendiliğinden yarattığı ve denizi kişileştiren Titanların ve tanrıların soy ağacında yer alan Pontos'a odaklanacağız. Onun kökenini, gücünü, sembollerini ve en meşhur mitlerini, özellikle deniz tanrılarının babası olarak rolü aynı detay seviyesiyle alt başlıklarla detaylandıracağız. Okyanusların ve denizin kadim ruhuyla tanışmaya hazır olun. Şimdilik yaşamın gücünü ve doğanın kutsallığını düşünerek Gaia'nın yaşamsal ruhuyla mitlerin derinliklerindeki sırları araladık. Onun gibi kendi hayatınızdaki yaratıcılığı ve doğayla olan bağlantınızı kucaklama zamanı. Unutmayın, doğa sadece bir çevre değil, o Gaia'nın yaşayan nefesidir. Bu arayışta bize katılın. Aylaklık, zihni özgür bırakmaktır.